Yeni videodan herkese bol bol selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Uzun zamandır çekmediğim PUBG Lite oyununu bugün sizlerleyim. Şu anda gökyüzünde 65 FPS'lerdeyim. Şu anda 80'e çıktım. Yeryüzüne yaklaştıkça artıyor FPS. 80'lerdeyim. Yanıma gelen var mı? Şu anda yok. Evet, burayı lootlayacağım hemen. Ver abi yeleği. Yeleği ver. Yeleği versene kanka. Bir bug'a girdi ama. Az önce. Yeleği almıyor. Neyse. Okey. Çantayı ver kanka. Öyle alacağım artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Şu iyi olur. Mutant kullanırım. 2 seviye yeleği ver. Buraya birazdan damlayacaklar. Bu arada hilesiz oynuyorum. Uzun zamanın hatırına. Şimdi M4 var. M4'ü alırım. Ver kanka. Başka pompalı var. UMP var. UMP'yi Titan'ın yerine koyacağım. Böyle bir şey yapacağım. Şunu at. AK'nin mermisi kalsın. Çünkü AK bulursam AK'yi kullanacağım. Şu bir seviye yeleği alayım da. Tamam. Devam edelim. Bu tarafa gelen olacak ama ne taraftan gelecekler? Onu çok merak ediyorum. Şu neymiş? Evet. UMP'nin şarjörü. Niye yenilemiyorsun? Çünkü daha fazla mermi mi yok? Yo, var. 3 seviye şey. Şöyle yapalım. Şunu yenile. Bunu bir de tekliği al. Şu anda uzun silahımı M4A1 yaptım. Birazdan damlayacaklar. O yüzden hadi birazcık daha seri olman lazım Furkan. Şunları ver, şunları ver, şunu al. Başka? Aha da AK. İşte bu be. Sonunda. Şimdi bunları atabilirim. Aha da geldiler. Vallahi da geldiler. Oba. AK, AK kanka kusura bakma ya. Vallahi kusura bakma. Böyle bir şey yapmak zorundayım şu anda. Şimdi yukarıdan sıktılar. Yukarıya bir selamünaleyküm diyeceğim şimdi. Nereden geldi o mermi? Yukarıdan mı geldi? Soldan mı geldi? Şöyle köşe duracağım. Bir göreyim. Ona göre hareket edeceğim. Ay konuşamadım. Şimdi adamı göremedim. Bir daha sıksana bir kanka. Şu karşıdan mı geldi ki? Şu taraflardan. Yo.
Şu map'imdeki işareti de kaldırayım bu arada. Heh, haritada sıkıntı çıkartmasın. Şu şekilde oynayayım. Büyük haritada. En azından bir kurşun sıktıklarında net bir şekilde yerlerini görürüm adamların. M4 alıyorum elime. Nereden sıktınız kanka, nereden? Aha, suda. Gördü. Hadi. Sonunda. Sonunda. O adamı görmemin sebebi de render'ımı düşürdüm. Bildiğin hile gibi ama hile değil. Aha da aşağıda bir kişi daha var. Bebeğim geçmiş olsun. Açıkta yakaladım seni. Kaçırmam. Bay bay. Evet, uzak silahımı M4A1 yapmam iyi oldu. Çünkü taarruz tüfeği olarak geçerli ama böyle sniper gibi de kullanabiliyorsunuz tekli modda. Birazcık da güçlü vurduğu için sıkıntı çekmiyoruz bu konuda. Şimdi sağa soluma dikkat edeyim. Bu tepede oynayacağım birazcık. Çünkü alanın dibindeyim. Buraya hareket eden birkaç insan daha olacaktır. Yüksek ihtimal. Bu tepeyi koruyacağım. Bir koşma sesi mi duydum? Şöyle bir bakayım da. Hı. Bu tepeye daha oynayacaklar vardır ya illaki. Arkadan falan da oynayan olabilir. Arkayı da dikkatli kontrol etmemiz lazım. 2 kill ile başladık. Bakalım ne kadar gideceğiz. Evet, araç geliyor. Gördüm aracı. Tamam, onun durmasını sağladım. Şimdi göster bakalım kendini bebeğim. En son gördüm seni. Tamam, geleceksin kanka bu tarafa. Zorlamıyorum seni zaten. Ayak sesi mi aldın?
Tamam, vurdum birkaç tane. 70 FPS'lerdeyim. Alan daralıyor. İnşallah bu taraflardan adam gelmez. Gelirse arkalanma riskim çok fazla. Neredesin lan? Şu musun? Aha gördüm. Abi bir yesem, bir yesen öleceksin ya kafana. Aman. Aman. Abi. Bir dakika. Bu taraflardan da sıkan var. Başka yerden de mermi geldi bu arada. Bir tane bandaj bassam. Riske girmeyelim de. Orada mısın hala? Bir mermi daha yedim ölüyor. Nasıl bir tane daha vuramadım ya? Abi bir tane daha nasıl vuramadım ya? Aha. Ya bu taraftaki adam hile mi acaba ya? Çünkü çok hızlı hareket ediyordu. Alttan bana rushlamış olamaz değil mi? Son bir kez daha bakayım da buralarda mı hala diye. Arabası burada. Düşün. Oo! Birini mi gördüm şurada? Evet. Tamamdır. Diğeri yukarıda.
Dostum sen lanet olası bir orospu çocuğusun. Tamam mı? Sen lanet olası bir orospu çocuğusun. Kaç. Kaç. Tamam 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 tamam. Salaksın salaksın sen salaksın, vuramazsın. Sen bir salaksın, sen bir salaksın, devam et. Açılacaksın oradan zaten. Göreceğim seni. Neredesin? Gördüm. Ha. Neyse seninle elbet bir gün karşılaşacağız bebeğim. Seninle elbet bir gün karşılaşacağız. Arkamdan biri mi koşuyor ya? Bir ses aldım sanki. Öyle çok oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle hani arkanızdan koşuyor ama belli etmiyor. Hani yattığınız durduğunuz yerde, yani cam basacağınız yerde direkt vuruyorlar. Şöyle bir daha bakalım da savunmasız yerde yakalarsak onu. Savunmasız bir şekilde yakalarsam vurabilirim. Çünkü o dağ tarafında kaldı. Onun inmesi çıkması birazcık zor olacak. Evet. Ölüm çukuruna hoş geldiniz arkadaşlar. Burası ölüm anasını satayım. Ya yüksek ihtimal ben de öleceğim de. Aha gördüm onu. Onu gördüm. Ve ben dürbün mürbün hiçbir şey bulamadım ya. Adamlar benden o kadar avantajlı ki. Arkamda adam öldürdüm, onu bile lootlayamadım. Fırsat kalmadı. Kötü oldu o. Burası alanda bu arada. Dur bakayım. Evet, dürbün buldum bir tane. Ver abi şunu. İki seviye kask. Çok teşekkür ederim. Smoke ver. Smoke lazım olacak. Yeleğin parçalanmış birazcık. Yeleği yenileyelim. Şurada ne var? Yani yelek değil, pardon, şarjör. Birazcık daha mı 556 alırım. Şöyle oldu sanki birazcık. Birazcık daha toparladık. Birazcık daha toparladık. Burada şey var. Aha da şurada boost var. Boost alırım. Şu boost'u da ver bana kanka. Şu boost'u da. Smoke mu boost mu? Boost. Teşekkür ederim. Aşağı in. Dürbünün olduğu iyi oldu. Şimdi dürbüne daha iyi aim alacağım.
Umarım şu iki seviye yelektir. Teşekkür ederim. Şimdi ben şuradan çıkarım. Şuradan çıkarım. Lan bir tane daha falan boost bulsaydım çok iyi olacaktı ya. Şunu ver kanka. Tamam yeterli. Boost alırım. Versene. Heh. Tamam. Bu kadarı şimdilik yardımcı olur. Hatta giderken bir tanesini basayım da. Hadi hadi alan geliyor hadi. Çok uzak mı alan? Aa, birazcık var. Ve önüm dağ. Şuradan giderim. Direkt tepeden çıkarım. Umarım birisi sıkmaz. Çünkü heyecan yapıyorum ben böyle yerlerde. 4 kill 27 kişi kaldı. Tamamdır. Tam yakınız ya. Haritada küçük olduğu için zaten hızlıca gitmek istediğimiz yere ulaşabiliyoruz. Sağa sola dikkatli bakmam lazım. Burada artık elime silah alayım. Çünkü camperlar olabilir. Acaba aha. Aha. Neredesin oğlum? Allah'ın azıcık daha büyük bir şey dürbün yok mu ya? 4x falan. Taşta biri mi vardı? O taşta biri mi vardı? Evet. Taşta biri var. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Kendi bacağıma sıktım ya. Taşa geçmem lazım. Taşa geçmem lazım. Hadi. Dur lan. Şimdi üstümde adam var. Üstümde adam var ama low. Ya da very low. Böyle sabit duruyorum ama inşallah kafama yemem. Neyse kaçalım buradan. Şöyle ilerleyelim. Bu evlerde adam var mıdır? Pusuyor mudur acaba?
Yukarı taştaki adam ne yaptı acaba ya? Ha, bot camp'te oyun bitirmezsin ya. Çok sıkıntılı oldu şimdi bu. Taşa cover alıyorum. Alan çok yavaş ilerliyor. Bir tane boost bas. Alanda değilim ama çok sıkıntıdayım. Çok merak ediyorum. Alanla birlikte giden var mı acaba? Ay, ay. Önümdeki evde garanti adam var. Yolda biri mi yatıyor? Hayır. Boost için teşekkürler. Oyun. 3x mi yine mi? Kulübeye koşabilir miyim? Kulübede adam var mıdır? Nereden sıktın lan? Beni burada tutmaya çalışıyorsun ama tutamayacaksın bebeğim. Tutamayacaksın.
Vurmaması lazım. Vurmaması lazım. Sen bir göt herifsin. Sen bir göt herifsin. <sighs> Beyler yerim çok kötüydü. Çok özür dilerim. <laughs> Kusura bakmayın. Hilesiz oynadım. Oyundu bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar dilerim hepinize. Bay bay.